Sen ne yaptığının farkında mısın? Bedriye'nin ömrünü çürüttün. Dedenle akrabalarına yaranacağım diye diri diri toprağa gömdün kızı.
Bırak beni. Bırak kolumu.
Hasan seni dövsem doymam.
Döv. Döv hadi. Başka türlü dokunamazsın çünkü. Bağrına da basamazsın. Oğlum deyip yanıma da sokulamazsın. Anca döversin. Ben senin sadece belan olacağım. Anladın mı? Sadece belan olacağım senin. O yüzden döv. Döv hadi döv!
Asla. Sen ne yaparsan yap o tokadı sana ben atmayacağım. Tırnaklarını geçir kalbime. Yaralarımı sonuna kadar kanat. Yine de seni sevmekten vazgeçmeyeceğim. Sen ne kadar ben senin oğlun değilim desen de ben senin daha çok annen olacağım.
Zordur almak bizden kızı. İşte hendek, işte deve. Aa! Ya atlarsın, ya gidersin. E baktın olmaz vazgeçersin. Zordur almak bizden kızı.
Sana kızımı yar etmeyeceğim.
Baba!
Hasan! Bıraksana oğlumu! Bırak! Polis!
Abi polis!
Sana kızımı yar etmeyeceğim. Ölürüm de yar etmem.
Polis!
Hele bir kılına zarar ver. Ecelin olurum senin.
Bana bak kadın!
Senin ecelin olacağım.
Ne ayıp bir şey ya.
Ecelin olurum senin.
Ne ayıp bir şey.
Ecelin olurum senin.
Bana bak kadın! Bir daha oğluma yanaşırsan bunun hesabını sorarım sana. Evet.
Bak ya. Şuna bak ya, bir de şarkı söylüyor. Kadir bırak beni. Bırak beni. Öyle elini kolunu sallaya sallaya gidemez.
Lütfen sakin ol.
Gülperi de iyice deliye çıktı ha baba.
Hiç.
Az bile ona ya. Az bile. Ya yorum siz kiminle dans ediyorsunuz ha?
Peşin peşin konuşma Ali. Bindik bir alamete. Hakkımızda hayırlısı. Bedriye'yi al Halfeti'deki eve götür. Tedbir elden bırakmamak gerek.
Tamam baba. Ben ne zaman senin haneyine laf ettim? Tam da halfet havası ha şincik.
Zeliha'yı da alın yanınıza. Baş başa gitmeniz yakışık almaz.
Tamam baba. Emrin olur.
Bırakma kendini. Lütfen. Sen kendini bırakırsan çocuklar ne yapacak? Yıkılırlar. Tek dayanağısın sen onların. Öyle gözükmüyor ama öyle. Annesisin sen onların. Tamam, bu insanlar senin gibi değil, hoyrat, acımasız. Senden çocuklarını almak için her şeyi yaparlar. Ama ben senin içindeki gücü görüyorum. Annem gibisin sen de. Sana saldırıldıkça güçleniyorsun. İşler iyi gitmiyor gibi gözüküyor ama öyle değil. İnan bana öyle değil. Bak Ali hala gözümüzün önünde. Sana söz veriyorum. Bedriye'yi nereye götürdüyse bulacağım onu. Söz. Çektiğin acılar boşa gitmeyecek.
Kadir sen bu toprakları benden daha iyi biliyorsun. Sen burada kök saldın. Burada bir kızın hayalleri de değersizdir. Yaşı da değersizdir. Dalından koparacaklar kızı. Daha bu yaşta büyütecekler kızı.
Öyle olmayacak. Sana söz veriyorum, kızını bulacağım.